Merhaba arkadaşlar, metin2 tr bagjanamunun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son Ejder'de hasarımızı deneriz dedik. Şöyle punch'ımız falan duruyor, 7 saat kaldı. Kostümlerimizi bir giyelim. Ama şu an ruhumuzun az vuruşu kalmıştı. Hemen bir bakalım kaç vuruş kaldı. Buradaymış o da, 642 vuruşu var. Bir deneyebiliriz bakalım. Ejder'i de kestik arkadaşlar ama metinler tekrardan çıkacak diye peti falan çağırmadan normal kesmek zorunda kaldım. Olsun ama kestik. Sandığa bakalım. Bir tane aldık. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'yi alamadık. 8, 9, 10 tane çıkmış. Güzel, tam 60 sandığı. Şimdi elimizde 4 tane artı 8 kolye var. 2 tane de artı 8 küpe var. Bunları deneyeceğiz bakalım. İkisinden de birer tane alabilirsek bayağı iyi olur. Sadece kolyeden bile alsak iyidir. Şöyle deniyorum. Birinci küpe yandı. Yine küpeden deneyeceğim. Güzel, bir tane küpe geçti. Hadi bir de kolye ver o zaman. Hop. Yang yok dedi. Von çevireyim. Von'u da çevirdik. Şöyle deneyelim bakalım. Hadi buradan bir tane istiyorum. Sadece bir tane. Birinci yandı. Hop. İkinci yandı. Hadi sen geç en azından. Sonuncuyu rahat basalım. Sen de yandın. Sonuncuyu basıyorum. Ve sonucu da yandı maalesef. Küpenin fiyatı 85-95 M civarlarındaymış. Keşke kolye geçseydi ya. Kolye geçseydi geçen sefer 3 won'a satmıştık. Bakalım. Yani 2.79 3 won sonra. Hasarımızı da göstereyim arkadaşlar. Full %100 kritik yaptım bu sefer. 25k 26k sabit vuruyoruz punch'la birlikte falan. Bu sefer yankları giyerek patlatabildim arkadaşlar. Şöyle itemleri geri giydim. Bakalım 2M güzel para çıkmış aslında. Çok da kötü değil. Şöyle hepsini bir toplayayım da ondan sonra daha net bir bakarız. Ama güzel para çıkmış yani. Bakacağım ben videodan sonra zaten kaçım vardı başta. Şöyle herhalde bitti yangımız. Bir bakalım, aynen bitmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sandık atmış. Sandığa en az atmış ama parayı güzel attı olsun. Havalı çelik yaya bir bakalım. 19 ortalama. Paramıza da baktım, 97 M varmış. Yani 40 M civarı bir para çıkmış. Bence gayet güzel. Şimdi ruhumuzun 509 vuruşu kalmış. Bu 509 vuruşla tekrardan yapmayı deneyeceğim. Fark ettiyseniz paramız da biraz gitti zaten. Şamana 12 zekalı yelpaze aldım. Ve bir de kendime kritik şebnemi almıştım. Nerede o? Heh, bu. 20 kritik 5 dakika, bunu da kullanıyorum. Yani onlara biraz harcama yaptım. Ve fark ettim ki keserken bunu takıyorum. Bunu takmam daha mantıklı. Çünkü 100 kritiğe çıkabiliyorum. Abonozu takınca 100 kritiğe çıkamıyorum. Zaten abonozun gücü benim saldırıma bir etki etmediği için bunu takmam şimdilik daha mantıklı. Bunları bir basayım geleyim. Şimdi bileziklerin artı 7'sini hallettik. 8'e beraber deneyelim. Çünkü az sayıda kaldı. Birincisi yandı. İkincisi yandı. Şuradan hiç yoktan bir 2-3 tane alsak iyi ya. 9 diyorum. 8 değil.
4'te 1 geçti şu an. Yanıyor yine. Yine yandı. Bilezik çok şanssız ya galiba. Bu geçti güzel. Şöyle bir daha deneyelim. Yandı. Geçti. 3 oldu. Artı 8. Bu da yandı. Hadi bir tane daha geçir bari. Az geçirdi zaten. Ha, bir tane daha geçirdi. 4 oldu. Sen geçer misin? Sen geçmedin. 9'a da şimdi deniyoruz arkadaşlar. Hadi en azından bir tane alalım. Yandı birincisi. Hop. İkinci de yandı. Bir tane. Hop. Bu da yandı. Bayağı şanssızız yani. Bende şanssızlık olabilir. Bunu da bastım ve maalesef bu da yandı. Cadı keserken de büyük ihtimal level atlayacağız arkadaşlar. <laughs> Hayırlı olsun. 89 level cadı keserek olduk. Cadıları da temizledik arkadaşlar. Toplam 53 tane kesmiş olmamız lazım. Bayağı da bir cadı vardı. Şimdi bunların kolyelerini aldık. Yine artı basacağız. Artı 7 zaten kolyeler. Artı 8'e deneyeyim ben. 8 olanları gösteririm. Hepsini de bastım arkadaşlar. Şöyle göstereyim de bir araya toplamam lazım bunları. Evet, toplam 15 tane artı 8'imiz var. Hadi bakalım. Şuradan bir en azından 2-3'ü görelim yani. Hani hiç yoktan onları bir görelim istiyorum. Birinci yandı. İkinciyi basıyoruz. Bu da yandı. Şöyle üçüncüyü bastım. Yandı maalesef. Dördüncüyü basıyorum. Bu da yandı. Şu sıradan bir, şu sıradan bir, şu sıradan da bir olsa. Tamam işte. Bu da yandı. Oo, bayağı yakıyor ya. 9'da basmak kolay değil ama bu kadar yakmaması lazım. Hop. Hadi bir tane ver en azından, sonra 2'yi düşünelim. Gerçekten bayağı şanssızız derken bir tane aldık. Boş dönmedik de 2'yi de aldık. Hadi bir 3. Hop. 3 vermedi. Hop. Bunu da vermedi. Hadi sen geç. Bunu da vermedi. Seni şöyle basalım. Tık tık. Güzel. Üçüncüyü de aldık en azından. Ben bir an sıfırla ayrılacağız diye korkmuştum ama en azından 3 tane aldık. Aynı şekilde küpe basıyoruz. 52 tane bu da galiba. Küpelerimiz de artı 8'e tam 12 adet geçti. Bu biraz az geçti. Hatta bir tanesi artı 7 kalmış. Şunu bir deneyelim. Bu da yandı maalesef. 11 o zaman. 9'larını da yine beraber deneyelim bakalım. Çok fazla uzatmadan basmak istiyorum. Birinci yandı. İkinci de yandı. Şuradan iki tane almamız lazım bu arada. Üçüncü de yandı. Hadi bakalım. Hop. Dördüncü de yandı. Beşinci de yandı.
6. yandı. O çok şanssız ya. Bugün artı basmasak mı hiç? 7. yandı. 8. yandı. 9. yandı. Şöyle bir yerini değiştireyim. 10. yandı. 11. yandı. Bu kadar şanssızlık olmaz ya. Şöyle bir ejderi daha geride bıraktık arkadaşlar. Yang'a bakalım. Yang büyük ihtimal azaltmıştır. Sadece maymunu çağırdım. 237 M vardı herhalde başlangıçta. Ama sanki fena atmamış. Yine iyi atmış gibi. Şöyle alalım hepsini. Yani 20 M falan atmış. Olsun. O da iyidir. Sonuçta Yang'lı itemleri takamadık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de sandık atmış herhalde. Şu an ejdere yakın bir yerde kasılıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. XP'miz de 27'ye geldi. Ve ruhun süresi dolacak. 2 dakikası var. Bunun süresi dolduğunda bir tur daha ejdere gireceğim. Evet, bir ejderin daha sonuna geldik. Bu sefer yankları takabildim. Şöyle bir bakalım. Yine 237 M falan vardı sanırım. Tam başlangıç paramı hatırlayamıyorum. İlk başta bakmayı unutuyorum sürekli. Parayı aldığımda bakıyorum. Ama bu sefer güzel çıkmış gibi. Şöyle bir alalım hepsini de. Ama güzel çıkmış yani bence. Şöyle bakalım. Ha, güzel çıkmış dediğim geçen seferki gibi ya. 40 M civarı çıkmış herhalde. 35-40 M diye düşünüyorum. Şöyle 3, 4, şöyle 5, 6, 7, 8. 8 tane atmış. Az atmış ama olsun. Şurada bir tane daha para kalmıştı. Onu da aldım. O da 2 M'miş. 280 M oldu. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Çarımız 91 levele gelmiş. Ben 90 olsa iyi diyordum. Bir level fazladan aldık. Zaten 95'e kadar gidebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi bir tur daha ejdere gireceğiz. Ama bende bilet yokmuş. Hemen şehre gidip bilet alayım. Tamam, kıvrığımızın süresi gelmiş. Sıkıntı yok. Kıvrıkla gireceğiz. Evet, bu ejderin de sonuna geldik. Bakalım 315 M parayla başladık bu sefer. Gördüm parayı. Şöyle bir hepsini toplayalım. Bize gelen para kaç olacak? Yine 30 M civarı gelmiş herhalde. Aynen 315'te 34 M falan gelmiş sanırım. Hatta şöyle 35-40'a doğru gitmiş. 1, 2, pardon 3 olmuş. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de sandık. Gayet güzel full atmış. Nefrete geldim arkadaşlar. Metin'i kesecektim de burada bir tane boss var. Bunu kestim önce. O bana saldırdı diye. Şöyle bir bakalım. Bundan karanlığın sandığı atıyor herhalde. Sandığı şurada görebiliyorum da sandık. Heh. Bir de burada hırsızın eldiveni var. Hırsızın eldiveni şu anlık bize lazım olmaz diye düşünüyorum. Şimdilik bir almayalım. Tamam, şimdi biraz Metin'e hasar vuralım. 8-9K. Kritiksiz hasarımız. Şöyle kritik isabetle basalım.
Gayet güzel bir şekilde kesiyor. Bir tane de punch bastım az önce. Evet, ilk pelerinimizi de aldık. Şu metinlerden düşenleri de böyle elimden geldiğince petime yedirmeye çalışacağım. Çünkü artı 7 artı 6 düşüyor. Bunlar önemli şeyler aslında. Burada bir de Triton var. Triton biraz zor kesiliyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir vuralım bakalım. Hasarı bize hasar vuramıyor aslında. Çok az canımız gidiyor. Neredeyse hiç gitmiyor. Hemen doluyor. Çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Güzel. Elimden geldiğince buradaki tüm bosslara karşı gücümüzü göstermek istiyorum. Hem ben de görmüş olmak istiyorum. Oo, bunu çok hızlı öldürüyoruz. Ninja'da daha yavaş öldürüyorduk. Hatta Ninja'da bayağı zorlanıyordu diye hatırlıyorum. Onda yüzük falan var mıydı bilmiyorum da. Hemen şu yukarı tarafa geldim. Burada da bir kral yengeç var. Bunu da deneyelim. En zoru bu olması lazım içlerinden diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Yok, bu da gayet kolay bir şekilde gidiyor. Aynen. Canımızı da pek indirmiyor yani. Sadece fırlatma özelliği var bunun. Köşeyi sıkışsaydık zaten fırlatamazdı. Tamam, bunu da çok rahat şekilde kestik. Burada da bir tane kemik surat boss'u varmış. Onu da keselim. Herhalde bu haritadaki tüm boss'ları kestik. Ve biz artık şu çeviklikli küpemizi takabiliyoruz. Onu bir üstüme alıp deneyebiliriz aslında. Burada bir süre takıldım. 2 saate yakın olması lazım yanlış hatırlamıyorsam eldivenin, çünkü 2 saat 22 dakikası vardı ya da 28 dakikası. 42 dakikaya geldi. Yani neredeyse 2 saate yaklaşmışız. Şöyle göstereyim. Burada karanlık sandıklarımız var. Kitap sandığı misillemeler var. Yine burada karanlık sandıkları var. Yeşil ejderha fasulyesi düştü bir tane. Razadörümüz 86 level oldu. Ben yedirdim elimden geldiğince. Ve toplam burada 600 burada var. 80 de burada var. 680 tane cesaret pelerini de kasmışız. Yarın ay ışığı etkinliği var. Bu 680 tanesini Sura'ya aktaracağım. 200 de bende vardı zaten ekstra. O da şurada aynen. Yani bunların hepsini Sura'ya vereceğim. Artık kullanabildiğimiz kadarını kullanırız. Zaten büyük ihtimal hepsini kullanırız diye düşünüyorum. Tam giderken önüme de bir tane daha çıktı. Bunu da kesin bari. Belki bir tane daha pelerin çıkar. 700'e tamamlarız. Ve düşürdüğümüz BK'ları da göstereyim. Bir tane ejderha yardım var. Bunu şamanda okuruz diye tuttum. Şurada bir tane büyülü keskinlik. Burada bir tane hava kılıcı. Bir tane daha büyülü keskinlik. Yani iki tane büyülü keskinlik, bir tane de hava kılıcı düşürdük. Bunlar da gayet güzel oldu. Aslında pete eşyaları yedirmesem daha kolay kasardık büyük ihtimal. Yani daha seri kasardık. Pet biraz beni yavaşlattı. Hatta bayağı yavaşlattı. Çünkü yerden böyle item seçiyorum. Sürekli dolduruyorum. Tekrardan pete yediriyorum. Orada zaman kaybımız oldu. Ama olsun, yine kastık bir şeyler. Şöyle pelerin de geldi. Güzel. 700'e tamamladık. Şimdi şu kitap sandıklarını açabiliyorsak bir açalım. 2 dikey alan dedi. Onu bir hemen ayarlayayım. Kitap sandıklarını açalım. Ruh vuruşu misillemesi. Bu para eder büyük ihtimal. En çok para eden budur herhalde. Kurt nefesi misillemesi. Bu kötü ama bakarız yine fiyatına. Kılıç çevirme misillemesi. Buna da bakarız.
Yine kılıç çerme. Fena değil sanki. Şu karanlık sandıklarını da açmak istiyorum. İlk açtığımda mavi ejderha yayı artı 4 çıktı zaten. Onu peti yedireceğiz. Ama yer yok. Peti de çağırdım arkadaşlar. Şimdilik böyle yapacağız. Çünkü yerimiz yok. Hemen de ayarlayamadım. Şöyle bilgiyi açtım. Cennetin gözü kolye artı 6. Bunu zaten efsunu yok. Siyah bıçağı artı 4 güzel. Bunu da yediririz. Şöyle hatta bir dakika. Kendi kolyemizi yediriyormuşuz az kalsın. Şunu tekrardan giyelim de. İyi, yanlışlıkla yedirmedik. Şöyle açmaya devam edelim. Tecrübe puanı geldi buradan. Mavi iksir. Cennetin gözü kolye artı 7. Artı 7 güzeldir. Kötü değil. Artı 5 küpe. Artı 6 kolye. Bunlar çıkmaması lazım işte. Herhalde yerimizde açıldı zaten. Bilezik artı 5. İksir çıktı. Tecrübe çıktı. Ruh kristali bilekliği kötü. Kırmızı iksir falan. Bakalım başka var mı? Şurada var. Yine kırmızı iksir çıktı. Herhalde bitirdik sandıkları. Ben bu ejder sandıklarını açmak istiyorum arkadaşlar. Satabilirdik de. Şimdilik bir açacağım. Bundan sonraki kastıklarımızı ona göre satarız zaten. Şöyle şunların hepsini bir indireyim. Arkadaşlar şu an piyasada ruh vuruşu misillemesi yok garip bir şekilde. Ben bunu 20'ye koyayım o zaman. Kalsın pazarda. Zaten fiyatını indiririz sonra. Piyasaya eğer çıkarsa. Şöyle kurt nefesine bakalım hemen beraber. Kurt nefesi misillemesi. Bu 5M'miş. Bu bile baya güzel bence. Son olarak da kılıç çevirmeye bakalım. Beklediğimden iyi çıktı fiyatları. Kılıç çevirme ucuzmuş. Ruh vuruşunu biraz abartı söyledim. 15'e koyalım. Bu bile abartı sanki ama en fazla 10 eder diye düşünüyorum. Şöyle bunu da 4'e koyalım. Kılıç çermeleri de 750K'dan koysak yeter diye düşünüyorum. Yarın balıkçılık etkinliği de var. O yüzden şunları da pazara koyalım. Belki giderler. Şöyle hızlı bir sandık açımı yapmak istiyorum. İnşallah yer sıkıntısı olmaz. Bundan da öyle yer kaplayan pek bir şey çıkmıyor zaten. Demir kutular çıktı. Şöyle yapalım da. Buralar biraz sıkıntı olabilir ilk başta. Ondan sonrası rahat gelir. Beyaz inci gördük. İki dikey alan diyor hala. Şöyle yapalım. Dediğim gibi şurayı bir halledersek. Demir kutu, duygu çantası falan. Buradan ne istiyoruz bizim? Amacımız Efsun çıkartmak tabi. Efsun için uğraşıyorum. Yoksa açmamızın başka bir amacı yok. Şöyle beyaz inci falan geldi. Duygu çantası geliyor. Kan taşı geldi. Ruh taşı falan. Ya da ben bakmayacağım ya. Şöyle hızlı hızlı ben açayım. Hiç oraya bakmıyorum. İnşallah bir üçlü Efsun almışızdır.
Şöyle şurayı da açtık. Hop bakıyorum. Alev çıkmış. Yani Efsun alamadık ama alev gayet güzel. Fiyatına bakacağım şimdi alevin. Tabi sandıkların parasını çıkarmıyor. O ayrı ama boşa da açmamış olduk. Fiyatına baktım arkadaşlar. 1.25'miş şu anki fiyatı. Onu da pazara ekleyeceğiz hemen. Şu sandıkları da ekleyelim. Aslında bu sandıkları da para olarak sayabiliriz. Tabii ki satılırsa, şimdilik satılmayacaktır. Çünkü fiyatları bu fiyatlar değil. Yarın artar diye düşünüyorum. Artmazsa da zaten ben fiyatlarını indiririm. Sorun yok. Bunu da ekliyoruz şöyle 1.25'e. Evet, şu küpeyi de bir üstümüze alalım demiştik. Hasarını bir test edelim. Şimdi metin üstünde testimizi de yapıyoruz. 8K 17.5 1700. Yani en fazla bakalım biraz daha 17.5'u gördüm. 18'i göreceğim mi diye bakıyorum. Yani 17.700'ü falan da gördük. 18'e doğru gidebilir aslında. Şu küpeyi taktım şimdi. Bu küpeyle bakalım hasarımız ne duruma gelecek. Bu küpeyi takınca da hasarımızda pek bir değişiklik olmuyor. Yani bunu satabiliriz bence direkt. Çünkü bizim ihtiyacımız yok böyle bir küpe ve yeşil <laughs> ejderha fasulyesi düştü. Güzel, bunu da aldık. Tombaladan bir tane 10 emiş kuşak çıkardım. Onu da bir alalım hemen. Bizde de 10 emiş kuşak vardı. Bunları bir denemek istiyorum. İnşallah geçer de zarara girmeyiz. Şöyle kombinasyon dedim. Bunu koydum. Bizdekini de şöyle koyuyorum. Hadi bakalım ve geçti. Güzel. Güzel güzel. Şöyle bakıyorum emişine ve 19 emiş. Gayet iyi. Şöyle pazarımızı da göstereyim arkadaşlar. Bu arada Ayşe etkinliği geldi. Yine Sura'da kastık bu sefer Ayşe'ni. Çünkü biz 92 level olduk. 2178 tane kasabilmişiz. Hileciler falan gelmişti. Biraz onlarla uğraştık. O yandan biraz sıkıntımız oldu ama 2000'i geçtik en azından. Güzel oldu o açıdan. Şöyle pazarımızı da göstereyim. Biz bir tane Grene küpe basmıştık. Onu 15 won'a indirmiştim ben. O da satılmış zaten. Şu an pazarda toplam 21 won 586 M var. Hatta bunu üstümüze alalım. 37 won 594 M. Bir tane ateş ayakkabısı almak istiyorum ama bakalım parayı biriktirmeye çalışacağım. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.